Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Şans Topu Çekilişi ile karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyorum. Evet bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizde Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şans topu çekilişine özel ilk makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi 34 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş eğitimimizi sizlere takdim etmek isterim. Siz Alt Şans Yetkilisi Sayın İklim Akaya hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karasanoğlu hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri imza Etkili Katip Sayın Ergün Kurt hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım. Teşekkür ediyorum. Şans topu çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. İlk makinemiz sizler için 34 adet toptan 5 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve sonra ikinci makinemize geçeceğiz. Artı 1 numaranın çekilişi için 14 adet toptan 1 şanslı numaranın çekilişini ikinci makinemiz gerçekleştirecek. Ve eğer siz 5 artı 1 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikram yerinde sahibi olacaksınız. Şans topu çekiliş heyecanında ayrıca 0 artı 1 bilseniz bile ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu hatırlatmak isterim. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikrami miktarını sizlerle paylaşmaya. Şans Topu Çekiliş heyecanında bu akşamki büyük ikrami miktarımız 2 milyon 155 bin 652 TL. Bakalım bu akşam kim ya da kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek. Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz sevgili seyircilerimiz. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım. 20.02 gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve Şans Topu Çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet, ilk makinemiz 34 adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şans numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Şu bakalım ilk şans numara ne olacak? Makinemiz tarafından belirlenen ilk şansı numara 9 ve sırada ikinci şansı numara var. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak millifyangoonline.com adresinden ve Millifyango TV YouTube kanalından takip edebilirsiniz. İkinci şansı numara beş ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği üçüncü şanslı numara var. Üçüncü şanslı numara 17 oldu ve dördüncü şanslı numarayı bekliyoruz şimdi de. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango şans oyunu uygulamasını indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir. Ve sonuçları da canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara 25 ve şimdi de makinemizin sizler için belirleyeceği 5. şanslı numara var. Şimdi bakalım ilk makinemiz için 5. ve son şanslı numara ne olacak? Evet ilk makinemiz için 5. ve son şansı numara 2 oldu sevgili izleyicilerimiz. İlk makinemiz sizler için çekilişini tamamladı. Şimdi ikinci makinemize geçeceğiz. Artı 1 numaranın çekilişi için ekranlarınızda gördüğünüz gibi 14 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye tekrar bol şans diliyorum. Evet ikinci makinemiz artı bir numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Daha önce de belirtmiştim. Şans topu çekiliş heyecanında sıfır artı bir bilseniz bile ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Artı bir numara. iki oldu sevgili seyircilerimiz. Evet iki makinemiz de sizler için çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları küçükten büyüğe tekrar edelim. 2, 5, 9, 17, 25 artı bir numara 2. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bizler her çarşamba ve pazar saat 20'de şans topu çekiliş heyecanıyla yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Bu akşam saat 21.30'da çılgın sayısal loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Kapanıştan önce sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizlerle bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans.com adresinden seyirci ol kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşında doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdi Koşakhan efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.